Başka bir dil bence, soralım biz dilini. Ne yaptın hocam, çözebildin mi?
Evet, daha önce yaptığım keşiflerde benzer sembolleri görmüştüm. 2021 4. ayda kedisi ölmüş fakat onun için ölümsüzlüğü...
Hocam bütün halde okuyabiliyoruz. Böyle taksit taksit çok anlaşılmıyor. Ne demek istiyor?
Dur okuyayım.
Ne yaptın lan?
Sanırım kızın eski sevgilisini uyandırdım.
Günaydın hayatım. Zor Ne zamandır? İlk yattığımızdan beri. 5 yıldır uyumamı bekleyip salona mı iniyorsun? Horluyor mu?
Yok, hayır.
O zaman sayıklıyorum.
Hayır.
Öksürdün mü? Tıkandın mı?
Hayır, hayır.
Bacak mı attım? Elle mi oynadım? Offside'a mı düştüm? Ne? Hayır, hayır, hayır.